Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kuşadası'na dönüş vlogu. Evet arkadaşlar, yine gidiyoruz. Yine gidiyoruz. Yine gidiyoruz. Bu arada havaya güneş geldi. Az önce nasıldı? Şimdi nasıl? Şimdi de yanıyorum. <laughs> Az önce donuyordum. Şimdi yanıyorum. Çok değişik. Şimdi de köpeğimi gezdiriyorum arkadaşlar. Sonra da arabaya bineceğiz. Hemen gideceğiz. Hemen dediğim de yani yine bir 5 saat falan sürer büyük ihtimal. Bu sefer sabah yolculuğu. Bir öncekinde gece akşama kalmıştık biraz. Bu sefer sabah böyle bence 6-7 gibi varırız gibime geliyor. Saate hiç bakmadım çünkü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Arabada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi yola çıktık. Tahmini 5-5,5 saat falan sürecek. Saat şimdi 1, yani 6-7 gibi varırız arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda Akhisar'dayız. Yani yaklaşık bir buçuk saat falan kaldı. Saat yani 6.30 gibi varıyoruz. Sonunda yani. <laughs> Bu videoda da köpeğimi göstersem mi acaba? Şimdi gösterebilirim aslında. Yok. Yine sonunda göstereceğim. <laughs> Sonunda göstermek bir adet oldu resmen. Evet, Akhisar'da şu anda benzinlikte durduk. Annemler indi, ben kaldım. Kalmak isterim yani. Araba rahat. Böyle, böyle her şekilde durabiliriz. Oh, uzun sürdü gibi ya. Ama aslında akşam yolculuğu daha da iyi biliyor musunuz? Yani bence akşam mı, sabah mı? Bence 1.30'da çıkacağız. <laughs> Öyle en iyisi yani. Güneş de tam böyle tepede olmayacak.
Bugün öyle yaptık. Bence bugün güzel geçiyor. Kahve içtim. Bir şeyler atıştırdım. Kolonyamı <laughs> sıktım. Bir daha sıkalım mı hatta? Ama köpeğimin alerjisi var ya. Kolonya var ya, sıktığım gibi arkadaşlar hemen böyle hapşırıyor, hapşırıyor, hapşırıyor. 5-6 kez hapşırıyor. O yüzden onun yanında da sıkmak istemiyorum. Neyse arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. İzmir'e yakın yine belki açarım, belki İzmir'de açarım, belki İzmir. <laughs> Arkadaşlar telefon düşüyordu, zar zor tuttum. Oh, kalbime indi arkadaşlar. Belki İzmir'e çıkışında açarız derken telefon gidiyordu. Refleksim sayesinde tuttum. Oley. Bugün hava var ya İstanbul'da çok kötüydü. Hatta onun da videosunu çektim de şu an İstanbul'uydu yani çıkıştayken. Neyse arkadaşlar, <laughs> şimdilik çok konuştum bence. Herkese görüşürüz şimdilik. Galiba <laughs> arkadaşlar Mia kullanacak arabayı. Miyoş, boyun yetiyor mu senin? Arkadaşlar yine benzinlik ve yine biz. Yani bu kaçıncı benzinlik acaba sayamadım. <laughs> Şimdi arkadaşlar yaklaşık ne kadar kaldı? Bir 40 dakika falan kalmıştır diye düşünüyorum. Yaklaştıkça açmaya devam edeceğim. Şimdilik herkese bay bay. Arkadaşlar geldik siteye. Uzun durmalı bir yolculuktu yani. Değişik bir yolculuktu açıkçası bence. Benim için öyleydi. Ama iyi ki geldik. Yani o kadar durmaya rağmen <laughs> bayağı durduk. Of, var ya köpeğim delirdi şu anda. Anneannemi görünce Mia delirdi. <laughs> Ben olsam ben de deliririm. Burayı özledi herhalde. Yani bilmiyorum, burada bayağı arkadaşları da var. Böyle yani bu <laughs> videoda arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum. Haydi görüşürüz. Bay bay.